Selamlar arkadaşlar. 3D AYT video destekli defter kitabından güzel bir logaritma sorusu çözelim. X birden farklı pozitif gerçel sayı diyor. Bir tane eşitlik vermiş. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Öncelikle şu 16 2 üzeri 4. 4'ü başa atabilirsiniz. Hani logaritma 2 tabanında x'e a deyip denklem haline getirip çözebilirsiniz. Ama bodoslama soruya girmeden önce bir bakmak lazım. Bakın arkadaşlar, şu ikisinin toplamı bana buradaki ifadeyi veriyor. Dolayısıyla ben şöyle düşünebilirim. Buradaki ifadeyi A, buradaki ifadeyi B düşünsem bunların toplamı bana burayı veriyor. Yani A artı B'yi veriyor. Yani denklem aslında şuna dönüştü. A küp artı B küp eşittir A artı B'nin küpü olmuş oldu. Şimdi sağ tarafı açalım. A küp artı B küp artı 3AB parantezinde A artı B küp açılımını da yaptım. Bunlar birbirini götürdü arkadaşlar. Yani 0 eşittir 3AB A artı B eşitliğini elde etmiş oldum. Yani şimdi A ve B'yi beraber düşünelim. A dediğimiz logaritma 2 tabanında x eksi şu 16'da 2 üzeri 4, 4 başa düşsün. Logaritma x tabanında 2. B dediğim ifade de aynısının artılısı. 2 tabanında x artı 4 tane logaritma x tabanında 2 çarpı A artı B. Bakın bunların toplamı yani A artı B. Bunları topladığımda 2 tane logaritma 2 tabanında x geliyor arkadaşlar. Çarpımları neymiş? 0'mış. Dolayısıyla her biri 0 olabilir. Bakın şimdi. Eğer burası 0 ise logaritma 2 tabanında x eşittir. Logaritma x tabanında 2'nin 4 katı. 4 de buraya çarpı olarak geçmiş oldu. Veya geçmesin. 4 burada kalsın. Çünkü buna a dersem burası ne oluyor? 1 bölü a. Buradan a kare eşittir 4 geliyor arkadaşlar. Hatta aşağı inelim. A kare eşittir 4 geliyor. Dolayısıyla a dediğim ifade yani logaritma 2 tabanında x ya 2'dir ya da eksi 2'dir diyebilirim. Buradan x 2'nin karesi geldi. Buradan da x 2 üzeri eksi 2 yani 1 bölü 4 geldi. Şimdi şu aşamayı yapalım. Eğer bu sıfıra eşitse logaritma 2 tabanında x eşittir eksi 4 tane logaritma x tabanında 2. Yani a eşittir eksi 4 bölü a. A kare eşittir eksi 4 oldu. Bu mümkün değildir arkadaşlar reel sayılarda. Dolayısıyla buradan kök gelmedi. Logaritma 2 tabanında x sıfıra eşitse x 2 üzeri 0 yani 1'dir. Bakın buradan da bir tane kök geldi. Buradan da 2 tane kök gelmişti ama sorunun başında x birden farklı pozitif gerçel sayı diyordu. Dolayısıyla 1'i de alamam. Yani benim köklerim 4 ile 1 bölü 4'tür arkadaşlar. Bu köklerin toplamı isteniyor. 4 ile 1 bölü 4'ü topladığımda cevap 17 bölü 4 yani Edirne'dir. Şöyle bir kontrol edelim. Evet, cevap Edirne'dir. Öğretici bir soru. Umarım katkısı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.